Selamünaleyküm. Bugün inşallah yine Elifba'nın on dokuzuncu dersiyle sizlerle karşı karşıyayız. Bu on dokuzuncu dersimizde şedde konusunun alıştırmalarını yapmış olacağız sizlerle inşallah. Evet, başlıyoruz öyleyse. İyyâke inneke li rabbike fesalli ya eyyuha ennehum yemudduhum cehennemu tebbet temmet ellezine elleti nusebbihu nukaddisu yukezzibu yubeşşiru inna kunna minna nezzelna tevvâbu yudillu yukezzibune yezunnune yumitu yuhyi leallekum tettekûne. Allah Kur'an'la bazı insanları yükseltir, bazılarını da alçaltır.